Kanalımıza hoş geldiniz. iOS on altıdaki yirmi dört gizli yeni özellik. iOS on altı yeni piyasaya sürüldü ve pek çok yeni özellik var, ancak herkesin bahsettiği mesajları düzenleyip göndermeyi iptal etmek ve ana ekranı özelleştirmek gibi büyük önemli özelliklere odaklanmayacağız. Bir tür gizli, belki de güncelleme günlüğünde neredeyse bahsedilmeyen veya hiç bahsedilmeyen özelliklere odaklanacağız. Bunlardan bazıları, aslında büyük yeni özellikler kadar harika olduğunu düşündüğüm küçük kolaylık sağlayan özellikler, o yüzden hemen konuya girelim. Birinci. Bir mesaj için önemsiz bildir. Artık her tür spam metin mesajlarını önemsiz olarak bildirebilirsiniz. Önceden bunu yalnızca iMessages için yapabiliyordunuz, şimdi ise normal S M S mesajlarını için yapabilirsiniz. Bu nedenle, ne zaman bir spam mesajı alırsanız, şimdi önemsiz olarak bildir seçeneğine sahip olmalısınız. Bu seçenek, gelecekte spam ile mücadelede yardımcı olacaktır. Bu özellik bunu hem Apple'a hem de operatörünüze bildirir, böylece onlar da yapay zekayı iyileştirebilirler. İkinci. Klavye için titreşimli geri bildirim. Sonunda varsayılan iOS klavyesinde titreşimli geri bildirim özelliği iOS on altı sürümü ile geldi. Klavye titreşimini açmak için adımları izleyin: ayarlar, ses ve dokunuş, klavye geri bildirim, dokunuş aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Ayrıca aynı adımları izleyerek klavye sesini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Titreşimi açtığınızda rahatsız etmeyen geri bildirim veriyor ve bence bu çok daha iyi ve kullanımı daha hoş. Üçüncü. Pil yüzdesi. iPhone X serileri ile kısmen hayatımızdan çıkan pil yüzdesini görebilme, artık nihayet iOS on altı ile pil yüzdesini tekrar gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Ayarlar, pil, pil yüzdesi aktif hale getirerek sağ üstte her zaman yüzdeyi göstermesini sağlayabilirsiniz. Dördüncü. Kilitli fotoğraf albümleri. Artık varsayılan olarak fotoğraflardaki gizli ve son silinenler albümlerin Face I D ile açılabiliyor olmasıdır. Gizli bir albüm yapıyorsanız bir şekilde kilitlenmesi gerekli olabilir. Bu yeni özellikle fotoğraflarınıza Face I D ile ulaşabilirsiniz. Beşinci. Yinelenen fotoğrafları kaldır. Albümler menüsünün diğer başlığının altında yer alıyor. Fotoğrafların analiz edilmesi zaman alabilir, seçenek hemen görünmeyebilir. Nasıl çalışıyor? Aynı olduğu tespit edilen ve farklı niteliklere sahip iki fotoğraf varsa, her zaman daha yüksek kalite olanı korur.
Bu nedenle bu konuda endişelenmenize gerek yok. altıncı. Fotoğraf düzenlemelerini kopyala ve yapıştır. Bir fotoğrafın düzenlemelerini kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bir fotoğraf için aydınlatmayı veya herhangi bir şeyi düzenlediyseniz ve onu istediğiniz fotoğraflara uygulamak istiyorsanız, bir fotoğraf belirleyin ve fotoğraflar uygulamasından düzenle seçeneğine tıklayın. Fotoğraf üzerinde kontrast, parlaklık, sıcaklık ve benzeri gibi düzenlemeleri gerçekleştirin. Sağ üstte bulunan daire içerisindeki üç nokta butonuna tıklayarak, düzenlemeleri kopyala seçeneğini geçtikten sonra, kopyalanan özellikleri yine bu adımları takip ederek en son, düzenlemeleri yapıştır, yaparak tamamlayabilirsiniz. Birden çok fotoğrafa uygulamak isterseniz, düzenlemeleri kopyaladıktan sonra uygulamak istediğiniz fotoğrafları seçerek yine sağ altta bulunan daire içerisindeki üç noktaya tıklayarak düzenlemeleri yapıştırabilirsiniz. yedinci. Fotoğraf meta verilerini toplu düzenleme. Birden çok fotoğrafın meta verilerini aynı anda düzenleyebilirsiniz. Yani bu daha önce tek bir video veya fotoğraf için yapılabiliyordu, ancak şimdi birden fazla seçim yapabilir ve ardından bir fotoğrafın tarihini veya konumunu değiştirebilirsiniz. Böylece fotoğraflarınızı bulmanız kolaylaşacaktır. sekizinci. Duvar kağıdı kırpma. Bir resmi düzenlerken kırpma seçeneğine tıklarsanız, artık yeni bir duvar kağıdı, en boy oranı seçeneği sizi karşılıyor olacak. Duvar kağıdı kırpma seçeneği telefonunuza uygun boyutta otomatik kırpma işlemi gerçekleştiriyor olacak. dokuzuncu. Kaydedilmiş Wi-Fi şifrelerini görüntüle. Artık iOS on altı ile birlikte önceden bağlanmış olduğunuz ağların şifrelerini görebilirsiniz. Bağlandığınız kablosuz ağ şifresini görebilmek için, ayarlar, Wi-Fi, bağlı olduğunuz ağ ayarlarının ayrıntıları için daire içerisindeki i, i simgesine tıkladıktan sonra parolanın üzerine tıklayın ve Face I D'yi okutarak kablosuz ağ şifresini görebilir ve kopyala seçeneğini kullanabilirsiniz. onuncu. Bilinen tüm Wi-Fi ağlarını görüntüleyin. Daha önceden bağlandığınız kablosuz ağ şifrelerini görmek için, Wi-Fi sekmesindeyken sağ üstte bulunan düzenle seçeneğine tıklayarak iOS on altı öncesinde bağlandığınız ağları görebilir ve şifrelerine bakabilirsiniz. on birinci. Yinelenen kişileri birleştir. Artık yinelenen kişileri otomatik olarak birleştirebilirsiniz. Kişiler uygulamasına girin ve kişiler listesinde olduğunuz sürece en üstte size yinelenen kişileriniz olduğunu ve bunları birleştirebileceğinizi söyleyen bir seçenek gösteriyor olacaktır.
Bu seçenek silme olarak algılanmasın. Apple Kişiler Rehberi kart mantığında çalışır ve bu yinelenen kişileri tek bir kartta birleştirir. Aslında sadece telefonda tek bir kişi gösterecek şekilde birleştiriyor. Yani iCloud'daki kişiler listeniz ve Google'daki kişiler listeniz varsa bu yinelenen kişileri tek bir kartta görmenizi sağlar. on ikinci. Kişi listeleri. Gruplar bölümü artık listeler ile birlikte ve gerçek iPhone'unuza ait listeler veya daha küçük grupları oluşturup kitle içinde yer almak ve yalnızca bu listeyi görüntüleyebilir. Bunu yalnızca webde yapabiliyordunuz ya da belki bir Mac'te, bunu telefonunuzda yapamıyordunuz ki bu çok değerliydi. Ancak artık kalıcı olan her şey, farklı kişiler halinde sıralanabilir, yukarı hareket ettirebilirsiniz. Listeyi uzun veya tüme hepsine yollayabilir, liste posta atabilir, listeyi yeniden adlandırabilir, silebilirsiniz. on üçüncü. Yalnızca belirli iletişim bilgilerini paylaşın. Bir kişiyi paylaşmak istediğinizde tam olarak hangi verileri paylaşmak istediğinizi seçmek için, filtre alanları seçeneğine basabilirsiniz. Bir arkadaşınızın telefon numarasını paylaşmak istiyorsunuz ama e-posta, adresi veya başka bir bilgisini paylaşmak istemiyorsanız paylaşmak istediğiniz bilgileri seçerek başka birine gönderebilirsiniz. on dördüncü Çift sim mesaj filtreleme. iMessages'da kişilerle ilgili bir tür dual SIM'iniz varsa artık yalnızca bir hattaki kişileri gösterebilecek şekilde filtreleyebilirsiniz. on beşinci. Hızlı not. Artık denetim merkezine hızlı not seçeneği ekleyebilirsiniz. Denetim merkezine hızlı notu eklemek için, ayarlar ardından denetim merkezi adımlarını izleyerek aşağıda bulunan hızlı not seçeneğini yeşil artı butonuna tıklayarak ekleyebilirsiniz. on altıncı. Güç butonu ile kapatmayı devre dışı bırak. Bir telefon görüşmesi yaparken açma kapatma, güç butonuna tıkladığınızda görüşme sonlanıyordu. Artık bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Uygulamak için, ayarlar, erişilebilirlik, dokunma, kilidin aramayı bitirmesini önle seçeneğini aktif etmeniz yeterlidir. Artık aramayı bitirmeden telefonu kilitleyebilir, ekranı kapatabilir veya herhangi bir şey yapabilirsiniz. on yedinci. AirPod ayarları menüsü. AirPod'lar için artık ayarlarda kendi özel ayarlar menüsü var. Artık AirPod'larınız bağlıysa, bu sadece açık ve AirPod'lar hala içeride mi yoksa bir AirPod çalışmıyor mu? AirPod'unuz bağlı olduğunda ayarlar sekmesinin en başında ayarları görebilirsiniz. Bluetooth ayarlarına girmeden pil yüzdesini görebilir, istediğiniz ayarları değiştirmek gibi olağan şeyleri yapabilirsiniz.
Öncesinde bu gibi ayrıntılar yoktu fakat artık endişelenmeye gerek yok. on sekizinci Hızlı güvenlik tepkileri. Temel olarak Apple'ın yalnızca güvenlikle ilgili güncellemeler göndermesine olanak tanır. Böylece, telefonu yeniden başlatmanızı gerektiren tam bir güncelleme yapmanıza gerek kalmadan bunları otomatik olarak hızlı bir şekilde yükleyebilirsiniz. on dokuzuncu. Ekran resmi dosyasını yeniden adlandır. Bir ekran resmi aldıktan hemen sonra, paylaş düğmesine tıklayarak paylaşmak istiyorsanız, dosyayı yeniden adlandırmak için yeni bir seçenek göreceksiniz. Dolayısıyla, onu dosyalara kaydetmeye veya e-posta göndermeye veya başka bir şeye gönderecekseniz ekran resminin adını değiştirerek gönderebilir ve kayıt edebilirsiniz. yirminci. Yeni ekran resmi kaydetme seçenekleri. Ekran resmini kaydetmek için bitti düğmesine tıkladığınızda, artık birkaç seçeneğiniz daha var. Yeni seçenekler, hızlı nota kaydetmek, kopyala ve sil. Kopyala ve sil seçeneği seçtiğinizde resmi panoya kopyalar ve ardından hemen siler. Bu nedenle resmi sonrasında silmeyi unutmanızın önüne geçer, resmi kaydetmeden arkadaşınıza göndermek için kullanabilirsiniz. Göndermeden önce panoya başka bir şey kopyalarsanız merak etmeyin, ekran resminiz albümlerdeki silinenler bölümünden ulaşabilirsiniz. yirmi birinci. Dosyanın yalnızca yerel kopyasını kaldır. Dosyalarda artık bir dosya uzun süre basarak indirmeyi kaldırı seçebilirsiniz. Dosyanın kopyasını yerel cihazdan siler, ancak iCloud'da tutar. Bunu yaptıktan sonra dosyada küçük indirme simgesinin göründüğünü fark edeceksiniz. Hemen erişmeniz gerekmeyen bir sürü büyük dosyanız varsa bu kullanımı uygulayabilirsiniz. yirmi ikinci. Mail gönderme gecikmesini değiştirmek. Mail uygulamasını açarsanız, yaklaşık on saniye içinde size, göndermeyi geri al, için yeni bir özellik olduğunu bildireceğini göreceksiniz. Ancak bu gecikme süresini gerçekten artırabileceğini bilmiyor olabilirsiniz. Bu ayarı değiştirmek için, ayarlar, mail uygulaması, göndermeyi geri al gecikmesi seçeneğine tıklayarak kapalı, on, yirmi, otuz saniye gibi seçeneklerden birisini seçebilirsiniz. yirmi üçüncü. Hava durumu uygulamasında daha fazla tahmin verisi. Hava durumu uygulamasında önceden yalnızca geçerli günün saatlik hava tahminini görebilirsiniz, ancak şimdi herhangi bir güne dokunursanız, size daha önce sahip olduklarımızdan bile çok daha ayrıntılı bir tahmin gösterecek.
Böylece artık hava durumu uygulaması aracılığıyla daha fazla bilgi görebilirsiniz. yirmi dördüncü. Geçiş anahtarları, passkeys. Temel olarak, bu özellik, pek çok şirketin muhtemelen benimseyeceği yeni bir güvenlik protokolü olacaktır. Web sitelerine ve hizmetlere şifre kullanmadan giriş yapmanıza olanak tanır. Yeni bilgilerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video hakkında yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz.